Neredeyse polikliniğimizin yüzde otuzunu uyuz vakaları oluşturuyor. Evet, ciddi bir yükseliş olduğundan bahsetmek mümkün.
Uzmanlar uyarıyor. Geceleri el, karın, kol ve bacaklarda şiddetlenen kuru kaşıntıya dikkat. Uyuz vakalarında korkutan artış gözlendi. on dakikalık temasla bulaşıyor. Özellikle gece kaşıntılarıyla kendini gösteriyor. Uyuz vakalarındaki artış neredeyse salgın boyutuna ulaştı.
Toplumun genel kesiminde de bu kadar yaygın görülüyor olması, evet, salgına yakın düzeyde bir artış olduğunun ipucu aslında bize. Genel olarak kaşıntı yakınması var. Non-spesifik kaşıntı, yani hiçbir böyle doğru dürüst deri lezyonu olmaksızın kuru kaşıntıdan bahseder hastalarımız. Tacizkar bir kaşıntıdır. Uykuyu vesaireyi bozar. Özellikle gece kaşıntısının şiddetlenmesi, gece kaşıntısı tipik özelliğidir.
Vakalarda tanı süreci çok önemli. Ne kadar erken teşhis konulursa tedavi o kadar etkili oluyor.
on dakikalık temasla bulaş gerçekleşiyor. Böyle eğer kontrol altına alamazsak çok yaygınlaşacak gibi görünüyor. Özellikle kış aylarında uyuzun pik yaptığını bildiğimiz için eğer hastalarımız çok böyle geç kalmadan tedavi olurlarsa, dediğim gibi aile tedavisine dikkat edilirse, temas ettiğimiz herkesin bu bilgiye ulaşmasını sağlarsak, bazen utanıp söylemiyorlar uyuz olduklarını, herkesin tedavi olmasını sağlarsak o zaman salgın boyutuna ulaşmadan biz bunu önleyebiliriz elbette.
Tedaviye yanıt verilmesi için ilaçların düzenli olarak kullanılması önemli.
Bazen e, tedavi konusunda defans oluyor aile bireylerinden. Ben kaşınmıyorum ki, ben kullanmayayım diyenler oluyor. E, bulaştan iki hafta sonra kaşıntı şikayeti başlıyor. Yani kaşınmıyor olmamız bize parazitin bulaşmadığı anlamına gelmiyor. E, ilaç e, canlı böceklere etkili, yumurtalara etkili değil. O yüzden iki tertip kullanılması gerekiyor. Ama yumurtalar yaklaşık sekiz gün sonra şeyden çıkıyor. Henüz onlar e, olgunlaşmadan ve yumurta bırakacak hale gelmeden önce onları da öldürmemiz gerekiyor. Bu yüzden bizim yaklaşık bir hafta, yani sekiz gün sonra bir e, doz daha almamız lazım. İlk dozla rahatlayan hastalarımız bazen ikinci dozu almıyorlar. Ben iyileştim deyip yutmadıkları oluyor. E, tedaviye uyumu o açıdan çok önemli gerçekten.
Tedaviyi aldıktan sonra ise hijyen ön plana çıkıyor. Hastanın temas ettiği her şeyin altmış derecenin üzerinde sıcaklıkta mutlaka yıkanması gerekiyor.
Mutlaka tüm kıyafetleri, yaklaşık bir aydır temas ettiği tüm kıyafetler, çarşaflar, havlular altmış derecenin üzerinde bir sıcaklıkta mutlaka yıkanmalı. Eğer buna dikkat ederlerse, temizliği gerçekleştirirlerse ve ilaçlarını önerilen şekilde kullanırlarsa tekrar bulaş söz konusu değil aslında.